Gül ve Buğrahan Albayrak değil mi?
Kim yendi ya?
Kim yendi?
Ben yenmedim ama farklı bir şey yaşandı. Sen çekmedin abi.
Abi çok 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 hızlı başladınız ama ya.
Arda abi yendi işte. Bak kabul ediyorum yendi. Gel kardeşim.
Ben yendim oğlum seni biraz önce zaten.
Ben hayır. Sen hadi diyorsun ya, ben de ekstra yapıyorum. Ben aldım, ben bir tane yendim.
Yendim oğlum.
Hala 4-2 oldu abi. Ama 2'de biter ya. Bir tane aldım 2'de biter.
Adam yordu.
<laughs> Adam motor sürmüş.
Motor sürdüm zaten. Oynadık.
Oynadınız mı?
Bir saat önce oynadık.
Ha, yendin gene. Gene mi yendin? Abi haberim yoktu ya. Erdal abinin yanındaydım.
Şu an içinde kaldı. O yüzden hadi oynayalım.
O yüzden bir daha bir daha oynayalım diyor. Yenilen güleşçi hesabı diyorsun. Adam yenmiş seni abi. Bugün herkese yenilmişsin Buğrahan.
Öyle abi, bugün motivasyon gitti. Tabii dün işte şey yapmadılar, saymadılar yani bunu.
Biz de deriniz.
<laughs> Bize deriniz Buğrahan.
Daha buradayız abi.
Şey Can orada aşk mı yaşıyor abi?
Sabaha kadar buradayız.
El ele tutuşuyorlar.
Can bilmiyorum ya. Hakikaten ne yapıyor?
Yaklaşık yarım saattir
Can ne yapıyor ben de anlamadım. Oynuyor muyuz? Yetişemedik biz ya. Evet, akşam oldu. Az sende Z raporunu yayınlamıştık. Şu an Instagram'da var. Toprak Can şu anda burada. Bahattin de birazdan gelecek ve tekrar karavana geçeceğiz. Oradan bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Buğrahan'la şu anda barışma çalışmaları yapılıyor. Çok çok <laughs> hani iddialı bir masa tenisi turnuvası vardı ama ben yetişemedim Z raporunu yapmaktan ötürü. Sadece son oyunun son setine yetişebildim. Olmadı bu iş. Arda hallettim diyorsun.
Abi hallettim mi kardeşim çok güzel oynuyor. Ama ben daha iyi oynuyorum.
Bizi yenemiyor. <laughs>
Daha iyi
Aynen.
Sen değilsin, sen de. Sen değilsin, sen de.
Aslanların yanında FIFA oynayacağız.
FIFA oynayacaksınız. Aslanları.
Bağırırsa Allah.
Lobi yapmıyorlar. Onlar burada lobi yapıyorlar, ben orada lobi yapıyorum.
Oo, sen de. <laughs> <laughs> Buran sen de iyisin sen de.
Arada fark var.
<laughs> Bizim son zamanda
Çekip patlatmak 0 güç. Yarım saniye bile değil.
Ne? Ne? Sıkı mı?
Çekip patlatmak.
Ama bir şey yapmaz mı? Takviye yapar.
Gelirse, gerçi o hayvan da tekte gitmez ama bir sarsarım yani.
tekte gitmez abi o. Bir ısırır yani.
Kapatırsın elleri muhtemelen.
İyi çekiyorum çünkü.
Tamam hadi bakalım.
Hadi buradan çektim falan.
Ya kurtarırsın bir şekilde.
0 0.60 0.70 insan. Yaparız ya, biz de
Hadi sen de
Neydi? Taktik, Bam Bam Tactical mıydı? Ki neydi arkadaşın ismi?
Bam bam tak.
Bam Bam Tactical. Evet.
Görüşürüz abi.
Erdal abi de iddialıydı ama gelmedi.
Nerede iddialıydı?
Masa tenisinde. Dedim gel dedim.
Erdal abi gelmesin.
Ya dedi şimdi ben dedi kalabalık etmeyeyim dedi.
Gelmesin.
Gelmesin mi diyorsun ha?
Gelmesin, yaşlı adamı burada yenmek istemiyorum.
<laughs> Rencide olmasın ha?
Babanı yenmek istemiyorum mesela.
Babanı yenmek istemiyorum dedi.
Baban artık yaşlandı.
Senden daha iyi.
Benden nasıl daha iyi? Tamam ya.
Masa tenisinde daha mı iyi hakikaten sence? İyi midir?
Yani senin gözünün önünde babanı yenmek istemiyorum.
Sence iyi midir?
Senden daha iyi yenmek zorunda kaldım şu an.
Yok, o daha iyi.
Tamam, yarın babanı çağır.
Yarın akşam burada masa tenisi turnuvası yapacağız.
Masa tenisi oynayacağız.
Erdal abiyle Toprak Razgatlıoğlu, tamam mı? Sen de hakem olacaksın. Tamam hadi bakalım.
Bu babasından yana olur ya.
Bugün bu <laughs> işte o yüzden diyorum ya Erdal abi yaşlı. Sen de utanmayacak mısın yaşlı adamı yenmeye?
Hiç öyle şeyler utanmıyorum.
<laughs> Utanmaz.
Zeyn de biliyorsun 5 yaşındaki çocuklar.
<laughs> Ya değil mi?
Umurumda bile olmadı yani. İş iddiaya girerse abi
Ayrı aşk ayrı. <laughs>
bizde utanma hiçbir şey kalmıyor yani.
Ya of ya. Evet sevgili dostlar, durum bu. Yenerim diyor babanı bak.
Yok, babam yener.
Ya bakalım vallahi bence de baban yener. Bu arada Erdal abi iddialı, bayağı iddialı. Bence alabilir yani. Evet dostlar, o zaman bu yayını buradan yavaş yavaş tamamlayalım. Kawasaki fabrika takımımızın misafirhanesindeyiz. Akşam oldu, herkes gitti. Biz karavan parkında kaldığımız için şu anda Padok'tayız. Padok'ta yemekten sonra bir masa tenisi turnuvamız vardı. Onu gerçekleştirdik. Bugünle ilgili gelişmeleri birazdan karavana geçince canlı yayında sizlerle paylaşacağım. Yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.